Bu mantarlar yabancı.
Hangi?
Şunlar ilk defa görüyorum.
Nerede de bilir.
Hmm. Şunlar?
Bunlar iki kızı.
Şunlar kanlıca.
Bunlar kanlıca, şunlar mal kadın.
Mal kadın. Ha, bunlar tellice. Tel tel. Evet arkadaşlar.
Kayışkıran.
Kayış kıran mantarı.
He he. Bu Kıbrıs'a özel bir mantar.
Kıbrısçık mantarı.
He he.
İyi. Alan inşallah şifa bulur.
İnşallah biz çok seviyoruz, yeriz, bilmiyoruz.
Pazarda kaç lira diyorlar buna?
yüz elli, yüz.
İyi, normal yani. Kültür mantarı ayarında.
Normal, normal. He.
Senede zaten bir kere iki kere çıkıyor.
İki kere çıkar.
Ha, öyle değil mi?
Hı hı, iki kere çıkar.
İyi. Bereketli olsun teyzeciğim.
Sağ ol, sağ ol.
Ben seni alırım.
Selamünaleyküm.
Gel yiyen.
Nasıl?
Yiye bunları. Elindekileri yiyen.
Yiyelim buyurun hep beraber.
<laughs>
Hep beraber yiyelim.